Partizancılık olmayacak dendi. C H P'nin İstanbul İl Başkan Yardımcısının basına yansıyan tabiriyle ne diyor? Biz belediyeye yüz kişi alıyorsak bunun otuz beşini C H P'li, on beşini İYİ Partili, on beşini diğer partilerden ve kalanı da eğer kalan bir şey varsa kariyer merkezlerinden alacağız diyerek bu gördüğümüz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni maalesef partizanlığın merkezi haline getirdiler. on altı milyonu kucaklayacağız diyerek yola çıkıldı ama iki yıl boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden haksız olarak, hukuksuz olarak on altı bin işçinin gözünün yaşına bakmadan kapı dışarı yaptılar. Herkesin inancına saygı duyacağız dediler. Gelir gelmez ilk olarak İSMEK'te biliyorsunuz basına da yansıdı. Hatta şu an yargılaması da devam ediyor. İSMEK'e geldiler. Oradaki başörtülü çalışan kadınlara hakaret yaparak, tahkir ederek rencide ettiler. İşte sizin hepiniz bekar. E sizi itfaiyecilerle tanıştıralım, parti düzenleyelim. Orada çalışan erkeklere ayrı ayrı, e, evde kadın, burada kadın ne oluyor diye oradaki kadınlarımızı maalesef aşağıladılar. Maalesef cinsiyetçi davrandılar. Onların düşüncesinden dolayı, örfünden dolayı, giyiminden dolayı, oturduğu yerden, semtten, muhitten dolayı aşağılamaya maruz bıraktılar ve ne mi oldu biliyor musunuz? Ondan sonraki süreçte maalesef hem aşağıladılar hem işinden bu insanlarımızı attılar. Bunu aşağılayan insanlara da belediyeden ayrıca görevler vererek onları da taltif etmiş oldular. Biz buradan sesleniyoruz ve diyoruz ki öncelikle evine ekmek götürmekten başka gayesi ve çaresi olmayan işçilerin haksız olarak atmış olduğunuz işçileri yeniden işe alın. İşçi kıyımlarını durdurun. Mahkeme kararlarımız var. Ee, o mahkeme kesinleşmiş yüzlerce, binlerce mahkeme kararları var. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nden kesin işe iade edildiğine dair, işçilerin iadesine dair kesin mahkeme kararları var. Hani diyordunuz ya, mahkeme kararlarına uyun diye, güya bize eleştiriler getiriyordunuz. Biz de diyoruz size, biz sizden fazla bir şey istemiyoruz. Haksız olarak attığınız işçiler sizden fazla bir şey istemiyor. Hukukun gereğini yerine getirmenizi istiyor. Mahkeme kararlarını yerine getirmenizi istiyor. Biz de bunu istiyoruz. İştirak yöneticilerine sesleniyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirak yöneticilerine sesleniyorum. Arkadaşlar, yöneticilik size baki değil. Hepimiz için geçerli. Bugün varız, yarın yokuz. Ama şunu bilin.
İşe iade mahkeme kararlarına rağmen yasanın öngördüğü işte dört artı beş, dokuz aylık maaşı, maaş tazminatını veririm, ben seni yine de işe almam hoyratlığından vazgeçin. Hukuksuzluğundan vazgeçin. Eğer vazgeçmez, keyfi olarak mahkeme kararına rağmen o işçiyi işe almazsanız ve keyfi olarak o tazminatları ona öderseniz, şunu bilin ki oluşacak kamu zararını size kamu zimmeti olarak takipçisi oluruz. Yarın, yarın mahkemelerde bunun hesabını veremez hale gelirsiniz. Ben buradan sizi uyarıyorum. Neymiş efendim? İşçilerin seçim öncesi sosyal medyalarındaki bir takım paylaşımlar sebebiyle işten atılmalara gerekçeyi bunu, bunu koyuyorlar. Yani sosyal paylaşımla ilgili işten atma gerekçeleri var. Anayasa Mahkemesi'nin ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sosyal paylaşımlarla ilgili özgürlüğün alabildiğine, e, artırıldığına dair mevcut kararları var. Arkadaşlar, bu hukuksuz gerekçelerle de işçilerin işine son vermekten vazgeçin. Ve son olarak ben şunu ifade etmek istiyorum. Evet, bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi türevlerinin esasında hukuka saygılı olmadığını biliyoruz. Hukukun üstünlüğünü tanımadığını da biliyoruz. Onlara göre üstünlerin hukuku vardır. Hukukun üstünlüğü yoktur. İşte İ B B'den atılan on altı bin işçide de biz bunu görüyoruz. Peki niye geldik buraya? Niye uyarı yapacağız? Tamam diyoruz ki ya biz evet hukuka uymuyorsunuz, hukukun gereğini yerine getirmiyorsunuz, mahkeme kararlarını bile yerine getirmiyorsunuz. Ya bari seçim öncesi verdiğiniz sözlere sadık kalın. Namus sözlerinize sadık kalın. Acaba Haziran'dan sonra vermiş olduğunuz bu namus sözüne sahip çıkacak mısınız, çıkmayacak mısınız? Bunu hep birlikte göreceğiz diyoruz ve sürecin takipçisi olacağız ee, diyorum. Bu, bugün, bugün e, emsal olarak getirdim ama iki bin beş yüzün üzerinde bir karardan arkadaşlarımız bahsediyor. İşten atılan işçilerle görüşmemizdeki bize gelen bilgiler bu.
Adım Birol Durmuş. on iki senedir İSMAK çalışanıydım. Bu pandemi başladıktan sonra geçen seneden beri bir senedir bu pandemide bize sosyal medya paylaşımımızdan dolayı e, gelip bize dediler bunları siz paylaştınız mı? Evet biz paylaştık dedik. Bu paylaşımdan dolayı bu pandemi döneminde bizi işten çıkarttılar tazminatsız. Yani bunları biz de şuna inandık yani seçim zamanında kürsüde namus ve şeref sözü veriyorum diyen Kılıçdaroğlu ve onun belediye başkanı İmamoğlu hiçbir sözünü tutmadı. İnsanları çok mağdur ettiler. Ya bir yıldır çok şeyler çekiyoruz.